Arkadaşlar herkese merhaba. Delos'taki e, Burning Skeleton slotuna geldik. Burada yaklaşık olarak bir saat farm atacağız. Saat yirmi yedi geçiyor. Buçukta başlarım herhalde. Arkadaşlar buradan takı çıkarmaya çalışacağız. Artı dokuz Dex, S T R artık ne çıkarsa şansımıza. Şöyle Wolf'ümü basayım. Üzerimde üç M var. Onu ilk R P R'de bırakırım bankaya, zaten gösteririm. üç nokta üç M var. Mob sayısına da bakalım. on iki bin üç yüz yirmi sekiz. Şöyle direkt kesmeye başlayayım arkadaşlar. Loot zaten her şeyi toplayacak. Çünkü takı almamız gerekiyor. Bu yaratığın leveli internetten baktım elli beş veya elli yedi. Yani tam net bir şeye ulaşamadım ama o civarda gözüküyor. Ben de elli beş levelim. Yani drop atacaksa bile atacaktır bize. Levelimiz konusunda sıkıntı yok. Yani M S falan da atar muhtemelen. Bus atar mı bilmiyorum. Bus atmaz büyük ihtimalle bu slot. Hiç görmedim çünkü alan. Onun dışında başka ne dropları var bilmiyorum. Bu slotta ilk defa kasıyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar ben kaydı kapatırım. Drop aldıkça gösteririm veya her R P R'ye gittiğimde, yani drop alamazsam eğer hiç güzel bir şey. Her R P R'ye gittiğimde üzerimde ne kadar para birikti vesaire onu gösteririm. Tekrardan görüşürüz. Beyler ilk takı drop'umuzu aldık. Bir tane dokuz, e, dokuz Dex belt aldık. Beyler ilk R P R'miz geldi sayılır. yüzde dört kaldı. Hemen çıkıyorum buradan. Direkt R P R'mizi yapalım. Bu arada slot hiçbir şekilde çöp atmıyor arkadaşlar. Sadece, e, şey attı ve takı attı. Onun dışında bir tane de, e, yüzde otuz beş veren, e, şey attık. Holy Water. O biraz para edebilir. Geçen çıkan yüzde yirmilikti ama bunlar yüzde otuz beşlik. Yani bunlar beş yüz K bir eme rahat gider arkadaşlar. Ben direkt slota geçiyorum yine. Ee, bir drop alırsam vesaire gösteririm. Veya tekrar R P R'ye geldiğimde gösteririm yine. Bu arada parayı bankaya koymayı unutmuştum. Geri dönüp tekrardan koydum. E, altı yüz K'mız olmuş yani ilk R P R'mizde. Devam edelim kasmaya. Beyler ikinci takımımızı da aldık. dokuz int, e, küpe çıktı. Bu biraz daha iyi bir drop.
Silahımız da yanmış zaten. Direkt R P R yaptırıp geliyorum tekrardan. Yani nakit para kasmak zor bu slotta. Sadece takı kasabiliriz. Ama güzel yanı da şu, yeni yelek çok rahat kasılır. Çünkü ortada bir tane D K yok. Ee, ve gereksiz şey toplamayacağı için atıyorum iki saat üç saat rahat bir şekilde farm atılır. Sadece takıları toplar. Arkadaşlar tekrardan R P R'ye geldik. Ee, yine herhangi bir drop yok şu an için. Sadece Shell, M S ve şu eşyalar atıyor. İki tane takımız var hala. E, Bizgem çok güzel atıyor. otuz tane olmuş. Bir yüz mob falan kaldı. bine tamamlayacağım yine. Çünkü bayağı seri slot. Kısa sürede bin olacak gibi. Slota geçeyim. Direkt e, drop alamazsam direkt sonuca geçeriz zaten ondan sonra. Tekrardan görüşürüz. Beyler farmımızın bitmesine son e, yirmi mob kaldı. Hemen hızlıca keseyim onu da. Aa, kukri attı. beş tane kalmış. Şu dört tane M S, e, M S üzerimde zaten vardı. O yüzden şu e, üç tanesine gireyim hemen şimdi. Bakalım drop atacak mı? Arkadaşlar yine M S'ler boş. Her zamanki gibi. Şu e, shell'leri de kırdıralım hemen. Zaten shell'den başka da bir şey atmadı. Bir de şunu atmış. Bunu da basarız şimdi hemen. Şöyle seri seri kıralım. Aha bes attı. Güzel. Şunu direkt buraya atayım diyecektim de arkadaşlar çok az para veriyorlar. Neyse N P C satsak böyle yetmiş beş K zaten. Bunları çöpe atalım. Bunları da atalım. İnşallah artı altı olur da şu S C boşa gitmez. Hı, güzel. Neyse yediği yandı.
Şöyle bakalım arkadaşlar, beni kas iki M nakit kasmışız zaten. Yani şuradan da bir yaklaşık bir nokta iki M civarı bir para gelir. Ee, bu para eder mi bilmiyorum arkadaşlar. Bu Dex Belt pek para etmez. Yani zor. Ama şu biraz para edebilir çünkü zaten bunun bir tane alternatifi var. O da Golden Earring. Başka bir şey yok. Ee, küpe olduğu için her türlü para ediyor. Hiç sıkıntı değil. Bunu satmayacağım, saymayacağım. Şu belki beş yüz K bir M edebilir. Çünkü yüzde otuz beş veriyor dediğim gibi. Tam fiyatını bilmiyorum ama koyarım. Yani nereden baksak şurada da bir buçuk M var. Yine bir on M'e yaklaşmışız ya. Tam etmese de biraz bekletir, uğraştırır satması ama. Yani çok karlı bir slot değil açıkçası ya. Şansa çok takı atarsa belki para kazandırır. Onun dışında nakit olarak hiç farm yapılmıyor. Yani iki M para kasmışız nakit olarak sadece. Bir saat para kastık neredeyse. Yani pek de değmez farm atmaya açıkçası. Ama yine de göstermiş olduk slotu. Başka söyleyeceğim bir şey yok herhalde arkadaşlar. Aynen. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.